Arkadaşlar merhaba. Yukarıdaki grafik aynı anda yakılan farklı kalınlıktaki iki mumun boylarının zamana göre değişimini göstermektedir. Buna göre iki mum yakıldıktan kaç saat sonra boyları oranı üç olur diye sorulmuş. Peki. Şimdi öncelikle şuraya t saat sonra diyelim, tamam mı? Şimdi bu soruda da mumun boylarıyla ilgili bir bilgi verilmemiş. Onu da grafikten bulacağız arkadaşlar. Dikkat edin, Y ekseni boyu temsil ediyor ve ikisinin de çıkış noktası aynı olduğu için demek ki bu iki mumun boyu eşit demektir arkadaşlar. Bunu nasıl bulacaksınız mumun boyunu? Ya altı ile sekizin ekokunu alın. Tamam mı? Buradan ekok yirmi dört santim gelecek. Veya altı kere sekiz kırk sekiz deyin. O da olur. Siz zaten altı kere sekizden kırk sekizi bulduğunuzda yirmi dördün katı olduğunu dikkat edin, tamam mı? Yani fark eden bir şey olmayacak. Ben yirmi dördü kullanacağım. Siz kırk sekizi kullanabilirsiniz. yirmi dördü de işlem kolaylığı olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Fark eden bir şey yok. Şimdi iki mumun boyu da aynı. Biri altı saatte tamamen eritiyor, biri sekiz saatte. Arkadaşlar altı saatte tamamen eritiyorsa bu, o zaman bu ince mumdur. Daha hızlı yanıyor değil mi? Daha hızlı eriyor. Dolayısıyla bu da kalın mum oldu. Okey, buna da karar verdik. Şimdi tekrar ince mum için konuşuyorum. Şimdi altı saatte yirmi dört santimini eritiyorsa saatte kaç santim eritiyor onu bulalım. yirmi dördü altıya bölüyorum. Saatte dört santim eritiyormuş ince mum. Kalın mum için de bulalım. O da yirmi dört santimdi değil mi? sekiz saatte tamamını eritiyorsa saatte arkadaşlar üç santim eritmiş olacak. Tamam, okey. Şimdi bu soruda kalanla işlem yapacağız. Yani mumların eridikçe kalan miktarıyla. İnce mum için konuşuyorum. İnce mumun kalan miktarı. Arkadaşlar yirmi dört santim zaten. Saatte de ne kadar eritiyor? dört santim. O zaman yirmi dört eksi dört T dediğimde bu bana kalan miktarını veriyor. Kalın mum için konuşalım arkadaşlar. Bu da yine yirmi dört santim. Saatte üç santim eritiyor. yirmi dört eksi üç T de buradan kalan miktar olacak. Şimdi bunları oranlayacağız. Tamam mıyız? İnceyi kalını oranlıyoruz. yirmi dört eksi dört T bölü yirmi dört eksi üç T. bir bölü üç diyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü hani ince mumdan kalan miktar kalın mumdan kalan miktara göre daha az olur değil mi? Daha hızlı eridiği için. O zaman diyorum ki ince mumdan kalan miktar bir birimken kalın mumdan kalan miktar da üç birim olur. Şimdi burada güzel bir içler dışlar çarpımı yapalım. üç kere dört yetmiş iki eksi üç kere dört pardon üç kere yirmi dört yetmiş iki üç kere dört eksi on iki t eşittir yirmi dört eksi üç t. Şimdi on iki t'yi bu tarafa, eksi on iki t'yi diğer tarafa artı olarak gönderdim. yirmi dördü de eksi yirmi dört olarak gönderdim. Arkadaşlar şuradan devam edeceğim inşallah. Şunu bakın, şu bilgiyi şöyle gösterelim. yetmiş ikiden yirmi dördü çıkartıyorum. kırk sekiz eşittir. on ikiden üçü çıkardım, dokuz t. Şimdi sadeleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Gitti gitti. kırk sekiz arkadaşlar üçe bölebilirsiniz. üçe böldüğümde on altı. üçe böldüğümde üç gelecek. Yani on altı bölü üç saat sonra bunların boyları oranı üç olacaktır arkadaşlar. Şuraya tekrar yazıyorum. on altı bölü üç. Bu kadar.